Tablomuzun farklı bir özet tablosunu oluşturalım. Bunun için yine ekleden pivot tablomu seçiyorum. Aralığımı giriyorum. Var olan çalışma sayfası ya da yeni çalışma sayfası. Geniş ekranda çalışalım diye yeni çalışma sayfasını tercih edeceğim. Bu sefer tarihi alalım. Satırlarda tarihim olsun. Evet. Sütunlarda ürün adlarım olsun. Hangi tarihlerde hangi ürünlerden alınmış gibi düşüneceğim. Bir de bu ürünlerden kaçar tane alınmış adedini verebilirim. Ya da toplamda bu ürünler için şu günlerde ne kadar para kazanmışım gibi düşüneceğim. Toplam tutar kısmında değer olsun. Mesela ayın birinde, birinci ayın 10'unda buzdolabı satmışız, telefon satmışız, çamaşır makinesi ve klima satmışız. Toplamda ocağın 10'unda 31.700 liralık bir satış yapmışım gibi düşünüyorum ya da almışım gibi düşünüyorum. Aynı şekilde 1. ayın 15'inde de 3 tane ürün satmışım. Toplamda şu kadar bir ödeme vermiş ya da almışım. Burada günlere göre satış miktarlarımızı gördük. Satış toplamlarımızı gördük. Yine tamamının genel toplamı burada. Bulaşık makinesine 4000 lira vermişiz. Buzdolabına 3400, işte CD, DVD, aynı ürün olanlar hep farklı ürünler almışız. Olsun. Günlere göre yapılan satış olarak düşünürsem gayet mantıklı bir tablo oldu. Şimdi burada alan ayarlarını değiştirelim. Bunun için pivot araçlarından çözümle kısmında şurada alan ayarlarını tarih olarak görüyorum. Alan ayarlarını seçelim. Şuradan alan ayarlarına girdiğimde tarih olarak tarih için yapabileceğim neler var bakın. Toplam tarih. Bu tarih için çok mantıklı olmadı. Başka bir alan seçelim.
Burada genel toplam ayarlarına bakalım. Evet. Genel toplamda toplamı görmek istemiyorum da kaç ürün satılmış sayı toplamını görmek istiyorum. Tamama bastığımda toplamda hepsinden birer ürün satmışım. Farklı günlerde tabii birer ürün satmışım. Tekrar geliyorum alan ayarlarına. Say kısmı yerine şurada ortalamalarını görmek istiyorum. Tamama bastığımda yine birer ürün olduğu için toplamda olan ortalamayı gördüm. Mesela şuraya bakıyorum. 4000, 6400, 7000, 9400. Şurada genel ortalamayı şöyle bir değer vermiş. Neden? 1, 2, 3, 3'e bölmüş. 3'ünü toplayıp 3'e böldüğümüzde şu sonucu alırız. Burada da genel ortalamayı almış. Günlük satmış olduğum rakam toplamı ortalaması şu kadar. Genel toplamın ortalaması da yine şurada göründüğü rakamlar. En küçüğü görelim. En küçüğüm 30'muş. Tekrar en büyüğünü görmek istiyorum. En büyüğüm de 1800'müş. Doğru. Tekrar gelelim alan ayarlarımıza. Bakın burada çarpım, sayıları say. 13 tane toplamda satış yapmışım şu tarihler arasında. 13 satışım olmuş gibi düşünebilirim. Başka standart sapmalarına, varyanslarına kadar hesap yapma şansım var. Değer gösterimi eğer yüzde olarak da mesela bu tarihler arasında günlük satış yüzdelerini görebilirim ürünler açısından. Yine toplamı göstersin bana. Toplam, genel toplamı ve günlük toplamlarımı. Altta da genel toplamlarımı gördüm. Başka alan ayarlarından yine değer gösterimine bakabiliriz. Değer gösteriminde toplam satılan ürünün, malzemenin tutarı yerine malzeme satışının diğer günlere göre yüzdesini gösterebilirim. Bu yüzden burada bakın genel toplam yüzdesi, sütun toplam yüzdesi ya da satır toplam yüzdesi gibi seçeneklerim var. Ben genelde toplam yüzdesine bakmak istiyorum. Tamama bastığımda hemen yüzde oranları geliyor, yerleşiyor. Mesela günlük satışımın birinci ayın 10'undaki satışımın genel toplamımın %52'sini oluşturuyor. Bu %52'nin içerisinde buzdolabım 5.61, cep telefonum şu rakam, çamaşır makinem ve şurada da klima toplamım %52'yi oluşturuyor. Geneline bakarsam eğer <clears throat> genel toplam yüzdelerine bakarsam mesela %100 sonucuna varabilmek için bulaşık makinesi bu %100'ün 6.60'lık bir alanını kapsıyor. Buzdolabım, CD'm, en büyük oranı kim kaplıyor derseniz şöyle bakıyorum, fırın %21.13'lük bir yüzdeyle benim toplam satışımın en büyük yüzde kısmını oluşturuyor. Böyle de alan ayarları gerçekleştirebiliyoruz. İhtiyacımıza göre alan detayını istediğim şekilde formülize edebiliyorum. Başka şöyle sağ tuşla da yine değer alan ayarlarını buradan da ulaşabilirim. Şöyle bakalım. Özetleme ölçütünü yine buradan da görüntüleyebilirim. Toplam yerine ortalama, küçük büyük çarpım ya da diğer seçenekleri göster gibi. Buradan hücre biçimlendirmelerini gerçekleştirebiliyorum. Bakın sayı kısmı mesela sayıların ondalıklı olarak yazılması ya da tarihlerin kısa uzun format gibi yazılması ayarlarını gerçekleştirebilirim. Yine bakayım sağ tuşta değişen alanlar varsa şöyle bir yenile yapıp tekrar tablonun güncellenmesini şuradaki güncellenme seçeneğinden ayarlayabiliriz yine. Numara biçimleri de aynı. Bakın yüzde oranı kaç basamak gösterilsin. Ya da şöyle göreyim direkt. Tam olarak bir yüzde oranı görmek istiyorum. Başka satışımın yüzdelerini gördüm günlük ve toplamdaki. Alan listesini gizle şu kısmım. Yine sağ tuştan da görüntüleyebilirim. Bakın Şuradan düğmeleri ya da alan üst bilgilerini, alan listesini görüntüleme şansım var. Taşıma işlemini gerçekleştirmiştik. Şunu merak edebilirsiniz. Bu tabloyu nasıl sileceğim? Tabloyu silmek için böyle alanı seçtikten sonra Delete'ye bastığınızda pivot tablonuzu kaldırabilirsiniz. Tekrar Ctrl Z ile geri aldım. Yeni alan ekleyebiliriz buna. Bunun için şuradaki alanlardan hesaplanmış alanı seçersem yazan yere KDV yazalım. Alanımıza bir ad verdik KDV olarak. Formülü yazarken diğer alan isimlerinden de faydalanabiliriz şurada. Mesela %15 KDV'yi gösterecek yeni bir alan oluşturalım. Bunun için ödenen kısmını kullanmak istiyorum. Ödenen yazıyorum. Çarpı 15, sonuna yüzde işareti bırakıyorum. Ve ekleye bastığımızda şuraya KDV alanım geliyor. Tamam diyelim. Hemen bakın KDV'sini hesaplattıracak. Nasıl hesaplamış görelim. Toplam KDV mesela bulaşık makinesinin toplam KDV oranı ne kadarmış? 600 liraymış. 4000'in %15'i 600 lira gerçekten. Tek tek bütün toplam KDV'lerini ürünlerime ekledi. Bu görmüş olduğumuz özet tablomuza biçim de uygulayabiliriz. Bunun için de şurada pivot table önerileri var. Buradan istediğimiz öneriyi tıklayıp mesela toplam kalan, toplam tutar, bakın toplam durum, İhtiyacıma göre sadece birim fiyatı, adet toplam ödenen, kaç ürün alınmış. Böyle de hazır otomatik tablo biçimlerinden yararlanabilirim. Önerilen özet tablodan yararlanabilirim. Başka bir tane daha ekleyelim. Pardon, şuradan mesela daha geniş. Aşağılara da bakarsanız tutar, kalan ve ürün sayısı.
Ürün sayısı, ödenen adet. Hemen tıkladığınızda ona dönüşecek. Tablomuzun grafiğini oluşturabilirim. Özet grafiğini. Buradan grafik eklemeyi biliyorum. Şuradan grafik türünü seçeceğim. Bu tabloyu en iyi hangisi anlatır? Mesela bu sefer çizgi grafiği seçmek istiyorum. Tamam'a basıyoruz. Çizgi grafiğini seçtiğimizde toplam birim fiyatı. Nerede toplam birim fiyatım? Sayı ürün adım. Evet. Ve toplam ödenen kısmını görüyorum. Aşağıda göstergem X eksenin beyaz eşya, elektronik ve sarf malzeme. Ürün türünü buradan ekleyip kaldırabiliriz istersek. Elektroniği görmek istemiyorum diyebilirsiniz. Ya da hepsini görelim. Evet. Toplam ödenen, sayı, ürün adı, toplam birim fiyatı. Bunlar da yine burada. Bakın onlara şurada biçim uygulama şansınız var. Başlıklarına, alanlarına, normal grafik stillerim ve biçimim uygulanıyor. Tekrar geleyim şu pivot tabloma. Önerisini değiştirmek istiyorum. Tamam'a bastığımda bakın hemen grafiğim de yine ona göre şekilleniyor. Sadece neyi görüyorum? Toplam birim fiyatını görüyorum. Hemen buna tıklayıp biçimden, tasarımdan grafiğin türünü değiştirip sütunlara geleceğim. Evet. Görüyoruz. Tekrar çözümle kısmından şunu yine değiştirmek istiyorum. Şöyle görelim. Beyaz eşya, elektronik, sarf malzemem, değerlerim ve renklerim. Şuna tıklayalım. Tasarımını şöyle buradan da yine kullanabiliriz. Grafik ekleme kısmı çok basit zaten. Tablomuzu çözümlememi kaldırmak istiyorum. Tümünü temizle dediğimde bakın kullanmış olduğum alan başlıklarıyla beraber gitti. Geri aldım.